Belalardan, sel, yangın ve zelzelelerden, kuraklık ve kıtlıktan, her türlü karışıklıklardan, savaşlardan, azgın ve acımasız zalimlerin şerlerinden muhafaza eyle. Ve bu İslam beldelerini rızana muvafık olmayan her türlü anlayış ve zihniyetlerden, bid'a ve dalaletlerden kurtar. Ya Ekremel Ekremin ve Ya Erhamer Rahimin. İman ve Kur'an hizmetlerinin bizlere kadar gelmesine vesile olan, başta Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ve onun sadık talebeleri ve hayatlarını bu Kur'an hizmetine hasreden vakıflardan, içtimailerden ve Nur Mektebi İrfanı'nın nurlu talebelerinden razı ol. Dar-ı bekaya irtihal edenlere merhamet eyle. Hayatta olanlara sıhhat ve afiyet ve hizmette istikamet ile sebat ihsan eyle. Ya Erhamer Rahimin, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine bizi onun şefaatine mazhar, sünnet seniyesinin itibarına muvaffak ve dar-ı saadette âl ve ashabına komşu eyle. Ya Rabbi ve Ya Rabbes semavati vel aradin, Ya Halıki ve Ya Halıku kulli şey, gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimizi bize musahhar eyle ve matlubumuzu bizlere musahhar kıl ve Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap ve bize ve ihvanımıza imanı kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hazreti Davud Aleyhisselam'a dağı demiri, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems ve kameri teshir ettiğin gibi Risale-i Nur'a kalpleri ve akılları musahhar kıl ve bizi ve Risale-i Nur talebelerini nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ve cennetül firdevs'te mes'ud kıl. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.